Merhaba arkadaşlar, Tapdi Oksijen Özel Sağlık Eğitim Hizmetleri Halka Arz beş altı Ocak on buçuk ile on üç saatler arasında emir gire-, girilebiliyormuş. Fiyat on lira yirmi bir kuruş. B I S kodu T N Z T P'ymiş. Biz şimdi halka arza katılacağız. Öncelikle burada hesabım yazan yere giriyoruz. Burada portföyümüzde, e, yedi yüz on dört lira bakiye var. Halka arz karımız S D T'den kırk yedi T L'ymiş. Şimdi burada portföy yazan yere girdik. yedi yüz on dört lira bakiyemizden beş yüz liralık alacağız. Buraya hisse kodunu yazacağız. T N Z T P halka arz eşit dağıtım. Fiyat on lira yirmi bir kuruş. Tutar yazmayacağız. Adet gireceğim. yirmi tane girdiğimde iki yüz dört T L. elli tane girdiğimde beş yüz on T L. kırk beş tane, kırk sekiz tane gireceğim ya da kırk dokuz. kırk dokuz tane girdiğimde beş yüz T L. Al diyorum. on lira yirmi bir kuruş. dokuz adet onayla. Hisse referans kodu verdik. Kapat diyorum. Sayfama geliyorum. Hesabım. Bakiyem düşmüş mü? Bakalım. Hesabımın açılmasını bekliyorum. Bakiyem düşmemiş. Buradan günlük işlemlere gittiğimde bekleyen iptale kadar geçerli. Halka arz eşit dağıtım olacağı için, e, zaten bittiği zaman açıklanacak ne kadar herkese düştüğü, İptal etmeyene kadar devam edecek. Bu şekilde iptale kadar geçerli. İstersem üstüne tıklayıp adeti düzeltebilirim, arttırabilirim, eksiltebilirim, emiri iptal edebilirim. İptal etmeyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.